Merhaba sevgili takipçilerimiz. Geçiş sıralaması nasıl olmalıdır tarzı sorular sınavda çok karşımıza çıkıyor. Ee, bununla ilgili bir sorumuz var. Bakın burada geçiş sıralaması nasıl olmalıdır? A. Kırmızı araç, ben mavi araç. B. Kırmızı araç, mavi araç, ben. Böyle devam etmiş. Bu, bu, bu tip sorularda yapacağımız ilk şey arkadaşlar tabelaya bakmak. Bakın burada bir ana yol tabelası var ve altında da şöyle sağa doğru bir kavis var. Ne demek bu? Bu yol çiziyorum ana yolda ve sağa doğru bir kavis çizmiş. Gördünüz mü? Bakın şunu çizmeye çalıştım. Şunu çizmeye çalıştım. Ee, e, dolayısıyla ne olacak? Ben önce kim ana yolda? Kırmızı araç. Ben ana yoldayız. Dolayısıyla ana yolda geçecek olanların öncelikle hakları var. Fakat ben ana yoldan tali yola gireceğim. O zaman geçiş önceliği nasıl olacak? Bir kere ana yoldaki araç, kırmızı araç hiçbir yere sapmıyor. Dolayısıyla birinci kırmızı araç. Ben ana yolda olduğum için yol yine benim hakkım. Ara yola, yani tali yola gitsem de ben ana yoldayım hala. Kırmızı araçtan sonra ben ve e, en sonunda da mavi araç. Çünkü ara yoldan ana yola girecek. Yani A şıkkı. Teşekkürler.